Benim ilk on günüm sabah akşam antibiyotik ve ağrı kesiciyle geçti.
onuncu gün önemli bir gün. Bebeğinizin doğum kilosuna ulaşmış olması gerekiyor bugün de.
Ya bu çocuğun nesi var böyle, karnı tok, altı temiz.
Merhaba sevgili dostlar. iki haftalık bebek gelişimi videomuza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Minikle günleriniz nasıl geçiyor? Hala alışma süreci devam ediyor, farkındayız. Allah yardımcınız olsun inşallah.
Bu tatlı alıştırmaların tadını çıkarmaya, moralinizi yüksek tutmaya bakın. Çünkü artık minik yavrunuz gelişimini hızla sürdürürken size çok ihtiyaç duyacak.
Kendinizi bir süt makinesinden ibaretmiş gibi asla düşünmeyin. Sadece süt yapıcı şeyler yemeliyim, sütüm olmalı gibi bir moda girmeyin. Öncelikle moralinizi yüksek tutmaya, mutlu olmaya ve dinlenmeye bakın. Unutmayın, siz ne kadar mutlu olur ve ne kadar enerjik olursanız bu bebeğinize yansıyacak ve o da günlerini daha huzurlu geçirecektir.
Geçtiğimiz hafta onuncu gün kontrolünden bahsetmiştik. onuncu gün önemli bir gün. Bebeğinizin doğum kilosuna ulaşmış olması gerekiyor bugün de. Sizin ve bebeğinizin kontrolleri yapılmış olmalı. Kendinizi iyi hissediyor olsanız bile devlet veya özel fark etmeksizin on gün kontrol hakkınız olduğunu unutmayın. Ve bu hakkınızı mutlaka kullanmalısınız.
Ben önce kendi muayenemden bahsedeceğim kısa olduğu için, sonra bebeğimizinkiyle devam edeceğim. Doktorum ilk önce kendimi nasıl hissettiğimi sordu. Ağrılarım hala devam ediyordu haliyle ve dikişlerimin beş santim alt ve beş santim üstünde bir hissizlik vardı. Doktorum böyle hissetmemin normal olduğunu, ameliyat sırasında sinirlerin kesilmesinden dolayı bir hissizlik yaşadığımı ve zamanla da geçeceğini söyledi. Önümüzdeki altı hafta boyunca kendimize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle ağır kaldırmamalı ve ani zorlayıcı hareketlerden de kaçınılmalı. Sonrasında ultrason muayenesiyle kontrol devam etti herhangi bir iç kanamaya karşı. Sonrasında kullandığım ilaçlar üzerine konuştuk.
Doğumla birlikte kaybettiğiniz kan vücudunuz tarafından geri kazanılmalı mutlaka. Bunun için de beslenme tek başına yetersiz kalabilir. Kullanacağınız takviyenin süresi kişiden kişiye değişkenlik gösterebilir. Bu yüzden doktorunuzun verdiği reçetelere uymanız gerekli. İlaç kullanmak istemiyorum, bebeğime yan etkisi olur mu diyorsanız bunu doktorunuzla mutlaka çekinmeden paylaşın. Fakat bebeğiniz büyürken demire fazlasıyla ihtiyacı olacağından sadece anne sütüyle beslenen bebeklerde demir ilacı kullanımı olumsuz durum ortaya çıkarmayacaktır.
Zaten gittiğiniz doktor hani sizin doğum yaptığınızı ve bebeğinizi emzirdiğinizi biliyor. O yüzden ilaçlar konusunda hiç endişe, endişeye kapılmayın. Benim ilk on günüm sabah akşam antibiyotik ve ağrı kesiciyle geçti. Evet, ilaçların olumlu etkilerinin yanında yan etkileri de var. Fakat en başta da belirttiğimiz gibi önce siz sağlıklı olmalısınız. Yaralarınız iyileşmeli ki bebeğiniz de sağlıklı olsun.
Şimdi geçelim bebeğin ilk kontrol muayenesine. Bir hafta boyunca aklınıza takılan tüm soruları not etmelisiniz ve kontrol sırasında doktorunuza sormalısınız. Doktor ilk olarak bebeğin sarılık durumunu kontrol edecek. Eğer sarılık hafif devam ediyorsa size ekstra bir önerisi olmayacaktır. Bebeğinizi iyi takip etmeli, sarılığının arttığını fark ettiğiniz anda tekrar doktorunuzla iletişime geçmelisiniz.
Bizim bebeğimizde hırıltı vardı biraz ve bunu doktorumuza paylaştık. Aslında bebekler ilk doğduklarında hırıltılı solunum almaları normal kabul ediliyor. Çünkü bebeğin kıkırdaklarından oluşan nefes yolları bizlere göre çok daha dar bir yapıya sahip olduğu için ve bir de akciğerlerindeki bronşlar da yine çok ufak olduğu için burada anne karnındayken birikmiş olan balgam benzeri sıvılar onun nefes almasını güçleştiriyor. Bu sebeple de burun veya göğsünden hırıltılı bir ses duyabilirsiniz.
Bizim bu sözlerimize göre kesinlikle karar vermemelisiniz tabii ki. Çünkü herhangi bir ihtimale karşı doktorunuzla mutlaka bu durumu paylaşmalısınız. Bebeğinizin alerjisi olabilir ya da Allah korusun herhangi bir enfeksiyon durumu söz konusu olabilir. Biz doktorumuzla paylaştığımızda öncelikle tüm kontrollerini gerçekleştirdi. Sırtını dinledi vesaire. Sonrasında Barış'ın bahsetmiş olduğu durumdan dolayı bu durumla karşılaştığımızı söyledi. Sonrasında hastaneyle ilgili bir diğer konu da işitme testi. Ondan da bahsetmek istiyorum. İşitme testi tüm hastanelerde Sağlık Bakanlığı tarafından tamamen ücretsiz yapılıyor. Amacı işitme kaybıyla doğan bebeklerin erken tespit edilmesi ve sonraki aşamalar için yönlendirilmesinin yapılması.
Yapılan araştırmalara göre işitme kaybının saptanması için en kritik dönem yeni doğan dönemi. Bu yüzden hastaneden taburcu olmadan önce ya da doğumu takip eden ilk üç gün içerisinde yapılmalı bu testler. İlk gün yapılan testten bebeğiniz geçemeyebilir. Bizde de bu şekilde oldu. Yani hastanede ilk günümüzde işitme testi yapıldı. Sol kulak işitme testine geçemedi. Hemşire on gün sonra bizi tekrar çağırdı. on gün sonra uygulanan testte bebeğimiz testi geçmiş oldu. Eğer iki test yaptırmış ve ikisinden de cevap alamadıysanız üç ay içerisinde tekrar bir teste yönlendirileceksiniz.
E, bebek gelişiminde ikinci haftada ilk büyüme patlamasının yaşandığı bir hafta. Bu büyüme patlaması esnasında bebeğiniz ani huzursuzluklar yaşayabilir. Ya bu çocuğun nesi var böyle, karnı tok, altı temiz, ne oluyor diye biraz sizi şaşırtabilir. Şüphelendiğiniz herhangi bir durum yoksa bu durum oldukça normaldir. Bebeğiniz dünyaya adapte olmaya çalışırken aynı zamanda vücudu gelişirken zorlanıyor ve maalesef huzursuzlanıyor.
Bu tip durumlarda yapmanız gereken tek şey ona sarılmak, güvenli hissettirmek. Sevgili babalara bu kısımda güzel bir görev düşüyor. Bebeğinizi olabildiğince kucağınıza alın. Onunla ten tene teması, göz teması kurun. Onunla olabildiğince iletişim halinde olun ki o da bu zorlu haftaları sizinle birlikte huzurla atlatsın.
Geçtiğimiz hafta bebeğimizin göbek kordonu düşmediği için onu yıkayamadığımızdan bahsetmiştik. Bu hafta da göbek kordonu düşmedi ve doktorumuz biraz daha sabırlı olmamızı ve düştükten sonra banyo yaptırmamız gerektiğini söyledi. İlk etapta göbeğinin düşmemiş olması beni biraz huzursuz etse de gün gün kontrol ettim. Herhangi bir akıntı ya da şişme olmadığı için zamana bıraktım.
Göbeğin düşmesi için herhangi bir müdahalede bulunmamanız gerekiyor. Yaranın kuruması için bez değişimi, üst değişimi esnasında göbek kısmını birkaç dakika açık tutmanızda fayda var. Islak kalmamalı hiçbir şekilde.
İlla banyo yaptırmak da isterseniz ya bebek temizleme pamuğunu ıslatın. O şekilde günlük olarak bebeğinizi nazikçe silebilirsiniz. Ya da göbek kısmına su gelmeyecek şekilde bebeğinizi yıkayabilirsiniz. Bir örnek verecek olursam biz Ahsen'i uyandırmakta biraz zorlanıyorduk. Hani emzirmek için falan. Biraz uykucu bir kız kendisi. Hafif uyandırınca Lavaboda ellerini, yüzünü, ayaklarını, kafasını falan yıkıyorduk. Bu hem ayılmasını sağlıyordu hem de biraz biraz çocuk böyle serinlemiş oluyordu.
Göbek kordonunda Rabia'nın dediği gibi herhangi bir iltihap gözlenmiyorsa doktora başvurmanıza gerek yok. Fakat şişmeye, kızarıklık gibi bir durum fark ediyorsanız vakit kaybetmeden doktorunuza kontrole gitmenizde fayda var. Herhangi olumsuz bir şey yoksa üç haftaya kadar göbeğin düşmesi beklenir.
Bizim düşmediği için hep düşmeme durumundaki banyo durumundan bahsettik. Biraz da diğer kısmından bahsedelim. Bebeğinizin göbeği düştükten bir gün sonra o tatlı banyo rutinlerine başlayabilirsiniz. Havanın ve bulunduğunuz odanın sıcaklığına bağlı olarak her gün de yıkayabilirsiniz. Haftada bir kez veya üç kez de yıkayabilirsiniz. Şimdi emzirme konusuna gelmek istiyorum. Ben bu konuda detaylı olarak kendi kanalımda çeşitli önerilerde bulunuyorum. Burada da biraz bahsedelim. Sonra da videoyu yavaş yavaş sonlandıralım.
Bebeğim acaba yeteri kadar doydu mu sorusu biz de dahil tüm anne babaların merak ettiği bir soru. Bunun tespitini yapmak ise çok basit. Eğer gün içerisinde bebeğiniz üç kez kaka, altı kez de çişini yapıyorsa doyuyor demektir. Doydu mu doymadı mı sorularıyla kafanızı bulandırmanıza gerek yok. Eğer gazlı bir bebek olduğunu düşünüyorsanız beslenme düzenine fazlasıyla dikkat etmeniz gerekiyor. Gözünüz mutlaka saatte olmalı.
Aynen, bu çok önemli bir konu. Onu her istediğinde emzirmelisiniz. Fakat emzirme bitiminde göğsünüz mutlaka boşalmalı. Eğer bebeğiniz yeteri kadar emmediyse ya o göğsü boşaltmalı ya da diğer emzirme seansında o göğsünüzle devam etmelisiniz. Sık sık emmek isteyen bebeğiniz sürekli bir şekilde bir sağ bir sol memeden kısa kısa periyotlarla emiyorsa sadece ön sütü almış olacak ve bu da gazlanmasına sebep olacaktır.
Ayrıca sadece ön sütü almak da ona yeterli gelmeyecektir. Arkadan gelen süt daha yağlı ve besin değeri daha yüksek olan süt olduğu için bununla da beslenmesi gerekiyor. Bebekler ilk aylarda uykuyla fazlasıyla haşır neşirler. Özellikle ilk haftalarda yeni doğan bebeğiniz sarılık şiddetine göre biraz daha fazla uyumak isteyebilir. Bu yüzden az önce dediğimiz gibi iki buçuk üç saatte bir onu uyandırmalı ve emzirmelisiniz. Geceleri alarmınızı kurmayı unutmayın. Ama diyelim ki bir gece oldu uyanamadınız. Bu sizi panik edip strese sokmamalı asla. Unutmayın, sizin de dinlenmeye ihtiyacınız var.
Aynen öyle. Ben hatırlıyorum da sabah uyandığımda midem bulanırdı uykusuzluktan. Gece uykusu çok çok önemliymiş. Kıymetini şimdi anlıyorum. Ama benim yavrum tabii ki daha kıymetli. O yüzden şikayet etmeyeceğim. O sağlıklı olsun da biz uyumasak da olur, öyle değil mi?
Aynen öyle. Peygamber Efendimiz de ne güzel söylemiş. Cennet annelerin ayaklarının altındadır. Rabbim yardımcınız olsun. Cidden zor ama bir o kadar da güzel bir nimet ile ilgileniyorsunuz bıkmadan, usanmadan. İki haftalık bebek gelişimi videosunu bu şekilde bitirmiş olalım. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Eğer öyleyse videoyu beğenmeyi ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın.
Ayrıca yeni içeriklerden anında haberdar olmak için zili de açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın.
Allah'a emanetsiniz.